Fatma Nur'a gideceğiz. Zira zatürre aşısı eczanelere gelmeye başladı. Yeterli sayıda mı onu soracağız. Fatma Nur Boylu. Hemen sorayım sana. Aşılama listelere göre mi yürütülüyor? Nasıl yapılacak? Seni dinleyelim Fatma Nur.
Oya Çebe, öncelikle zatürre aşısı ile ilgili herhangi bir problemin kalmadığını söyleyerek başlayalım. Bu elimizdeki bir zatürre aşısı. Bundan aylar önceki yayınlarımızda böyle zatürre aşısını elimizde tutup göstermek çok mümkün olmuyordu. Çünkü eczanelerde zatürre aşısı bulunmuyordu. Ancak artık rahat bir şekilde eczanelerden de zatürre aşısına ulaşmak mümkün. Çünkü depolarda da stoklu halde. Çünkü hem aşılar geldi hem de zatürre aşısına olan talep biraz azaldı. Sebebi ise Covid-19 aşısı. Covid-19 aşısının Türkiye'ye geleceği haberlerinden sonra insanlar zatürre aşısını, grip aşısını bıraktı ve eczanelere gelip Covid aşısını sormaya başladı. Peki zatürre aşısı ile ilgili neler var, detaylı neler söyleyebiliriz? Konuğumuz var zaten Hüseyin Bey, ona yönelteceğim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eskiden çok mümkün değildi zatürre aşısı bulmak. Eylül, Ekim aylarında sizler de sıkıntı yaşıyordunuz. Şimdi nedir durum? Ne kadar talep alıyorsunuz?
Geçmiş taleplere göre tabii talepte maalesef bayağı bir azalma var. Ancak zatürre aşısı olunması gereken bir aşı, belirli bir yaş grubu için özellikle. O yüzden de depolarımıza da şu anda gelmiş durumda ve talep doğrultusunda depolarımızdan getirtip aşıları temin edebiliyoruz. Şu an için Covid aşısı çıktıktan sonra taleplerimizde çok ciddi bir düşüş var. Talep herhalde onda bire kadar düştü. Ama şu an için depolarımızda mevcut ve yılın 12 ayında olabildiği için olmak isteyenler eczaneden talep edebilirler aşıları.
Şimdi aylar önce sizin defterleriniz vardı zatürre aşısı ile ilgili.
Evet.
Hatta bu defterler onlar, bir gösterelim.
Evet.
Yani sayfalarca yazılar, numaralar, isimler var. Bunların hepsi zatürre aşısı için mi?
Evet. Zatürre ve grip ama tabii buradaki herkes aslında bir şekilde grip ve zatürre aşısını talep ettiler herkes. Ama yoğunluk olarak zatürreydi ilk başta. Şu anda bu talep yok artık.
Peki şimdi geldi artık, hani izleyicilerimizin de haberi olsun.
Var.
Eczanelerden çok rahat bulunabiliyor zatürre aşısı. Peki ne yapmak gerekiyor? Yani gelip ben zatürre aşısı alacağım demek yeterli mi oluyor? Bu listeye mi yazdırmak gerekiyor adları?
Hayır, öncelikle ASM, aile sağlığı hekimlerinden reçete yazılmalı ki kişinin talep edebiliyor olması lazım. Biz bunun doğrultusunda depolarımızdan isteyerek zatürre aşısını temin edebiliyoruz.
Şimdi listeniz eski tarihlere göre biraz daha azalmış.
Evet.
Üstlerin çizildiğini görüyorum ben hatta.
Evet, doğru.
Şimdi buradakileri tek tek siz arayıp haber veriyor musunuz peki?
Tabii biz şu anda aramaya başlamıştık zaten.
Grip aşıları ile ilgili ilk bilgilendirme yapıldı. İkincisi de zatürre aşısı ile ilgiliydi. Onlar da peyderpey aranıyor.
Çok teşekkür ederiz Hüseyin Bey. Evet, artık Hüseyin Bey de anlattı, zatürre aşılarına ulaşmak çok kolay. Sadece aile sağlığı merkezine gitmek ve reçeteyle zatürre aşısı yazdırmak yeterli. Artık isimleri listeye yazdırmaya gerek yok. Direkt eczanelerden zatürre aşıları edinebilir. Çünkü depolarda da yeteri kadar stok var Oya Çebe.
Terör.